Milat Gazetesi'nin sürmanşetine bakalım şimdi de. Gazete Ayder'deki kaçak yapılar yıkılacak başlığıyla Başkan Erdoğan'ın Ayder Yenileme ve Koruma Projesi ve yine Rize'deki Rize Artvin Havalimanı'nın inşaatında yapmış olduğu açıklamalara yer vermiş. 2020'de bitecek başlığı var. Hedefimiz 2020'nin sonunda yeni bir Ayder ortaya çıkarmak dedi Başkan Erdoğan. Peki Başkan Erdoğan'ın bölgede yapmış olduğu temasların detayları nasıldı? Haberimizde ona bakalım.
Fotoğraflara dikkat. Çok uzaktan. Şöyle şuraya çocuğu ver.
Ayder Yaylası'nda hemşehrileriyle buluştu.
Hadi anne sen çocuk kaldın.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan hafta sonunu memleketi Rize'de geçirdi. Güneysu ilçesindeki evinden helikopterle Ardeşen'e giden Erdoğan, karayoluyla Ayder Yaylası'na geçti. Erdoğan'a yol boyu ilgi yoğundu. Yol kenarında haşlanmış mısır satan kadından mısır satın aldı, kendisini takip eden gazetecilere ikram etti.
Tamam.
Cumhurbaşkanımız sağ olsun, yani ısmarladı <laughs> herkese.
Ayder Yaylası'na gelen Başkan Erdoğan beraberindekilerle kahvaltı yaptı. Erdoğan kahvaltı sonrası Ayder Yenileme ve Koruma Projesi kapsamındaki çalışmaları yerinde inceledi.
Ama hedefimiz 2022'nin sonunda bütün buralardaki konutlardan otoparkına varıncaya kadar hepsini bitirmek ve gerek iç gerekse uluslararası turizme burayı açmak. Tabii bu arada havalimanımız da bitmiş olacak. Havalimanının da bitişiyle burası çok ciddi bir çekim alanı haline gelecek.
Sevgi seliyle karşılaşan Başkan Erdoğan ikramları da geri çevirmedi.
Başkan Erdoğan'ın Rize Ayder'deki temasları devam ediyor. Vatandaşların yoğun ilgisi arasında Başkan Erdoğan hem vatandaşların isteklerini dinliyor hem de bölgede incelemelerde bulunuyor.
Rizeli de uşağımız. Bu da Türkiye, ben yaptım.
Cumhurbaşkanımıza mı vermek istiyorsunuz?
Evet. Bunu hediye etmek istiyorum.
Erdoğan daha sonra yapımı devam eden Rize-Artvin Havaalanı inşaatını helikopterle havadan denetledi. Erdoğan son olarak Doğu Karadeniz'de selle zarar gören bölgeleri inceledi.